Alakalı, her şeyi en önce gider. Her şeyi en önce. Ön tamam, tamam Allah bizi ona tamam. 30 tane terörist oraya gönderdi. Allah, Allah Allah', Allah de <laughs> adam. <laughs> aziz kardeşlerimiz, kul hak, celil, mutlu kardeşimize rahmet eylesin. Öncelerinden ökle birlikte okuyacağız. İkinci tebirden sonra Allahümme salli ve Allahümme berik dualarını okuyacağız. Helallik isteyeceğiz. Buyurun. الله اكبر الله اكبر السلام عليكم ورحمه الله Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Şehidimizin ruhu için El Fatiha. Birlikte Allah indinde ebedi nimetlerle birlikte nimetlendirilmeye başlarlar. Rabbimiz şehidimizi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e komşu eylesin. Kâfi ehli iman -i için Allah rızası için cümle şühedanın ruhlarının şad olması için el Fatiha. Dikkat! <laughs> لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر Allahümme salli ve Allahümme be'lik dualarını okuyacağız. Üçüncü tekbirden sonra cenaze namazı duasını bilenler cenaze namazını duasını okuyacaklar. Bilmeyenler ise içerisinde Rabbena duasını yahut bildikleri bir duayı okuyabilirler. Dördüncü tekbirden sonra selam vereceğiz ve şehidimiz için helallik isteyeceğiz. Buyurun cenaze namazını kılmaya. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Şehidimizin ruhu için. El Fatiha. ebedi nimetlerle birlikte nimetlendirilmeye başlarlar. Değerli kardeşlerim, Erdemliğimizin şeref madalyasına bir madalya daha eklenmiş bulunmakta. Cenab-ı Hak vatanımıza, milletimize dahilen ve haricen tasavvuf olan hainlere fırsat vermesin. Helal ediniz. Helal, olsun. helal ediniz. Helal Cenab-ı Hak helalliğinizi kabul eylesin. El Fatiha. Elinize. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, wa rahmatullahi wa barakatuhu.